Çok pardon. Şöyle bebeğimi bir koyayım. Sen şimdi burada uslu uslu bir dakika bekle. Anneni alıp geleceğim, tamam mı? Şöyle ben eşimi otoparktan alacağım da bir dakikana bebek alabilirim burada. Hemen geliyorum. Sağ olun.
Ya çok teşekkür ederiz. Zahmet oldu.
Şey pardon, siz değilsiniz ama.
Benim olur mu ya?
Hayır canım, siz değilsiniz.
Hayır.
Ne alakası var
Siz değilsiniz beyefendi.
Benim çocuğum.
ya? Ben beyefendiyi gördüm.
Benim çocuğum. Olur mu? Mert var içinde çocuğum.
Beyefendi hayır.
Eşimin yanına gittim geldim.
Hayır canım, hayır. Başka bir beydi.
Hayır ama.
Kıyafetiniz aynı olabilir. Hayır değil ya. Bırakır mısınız?
Aa, çocuğumu nasıl vermiyorsunuz bana?
Sıması, sıması değişik.
Hayır canım ya. Hayır, sizinle alakası yok
Lütfen ablacığım.
Değişik değişik.
beyefendi, lütfen.
Daha boyluydu o arkadaş.
Çocuğum benim ama ya.
Hayır, kıyafetiniz benziyor, yüzünüz benzemiyor.
Yapılıydı yapılı. Biraz daha yapılıydı o arkadaş.
Olur mu ya?
Hayır, öyle şey mi olur?
Bırak
Aa.
Annesini alıp getirecek ya.
alamazsın.
Hayır, gider misiniz şuradan?
Hayır, eşim geliyor şimdi.
Hayır hayır, lütfen çıkar mısınız?
Eşim geliyor.
Hayır, çıkar mısınız lütfen şuradan?
Alamazsın.
Hayır.
Bekle, amanın amanın yerim seni. Oy. Ay. Sen bekle burada. Anneyi alıp geleyim, tamam mı? Anne hemen şurada. Yok yok, seni yalnız bırakmayacağım. Amca bakar. Amca on saniye. Ha şurada dursun. Sağ ol. Hemen şurada annesini alıp geliyorum.
Ah, üşümüş mü? Sağ olun amcacığım baktığınız için. Teşekkür ederim.
Benim çocuk nerede?
Burada bir, al, bir adam aldı gitti. Senin gibi. Allah Allah.
Kim aldı amca?
Ne bileyim, burada birisi aldı gitti, tamam dedi ki.
Nasıl ya? Şey, ben karıma bakmaya gittim.
Allah Allah.
Şu tarafa mı gitti? Ne taraf?
Şu tarafa gitti.
Şu tarafa mı gitti?
Ha bu tarafa, bu tarafa.
Ay aksi ya.
Tamam sağ ol dedi amca.
Yok ben değildim. Ben şeye gittim eşime.
Seni benziyor elbisesi.
Ha herkes bunu giymeye başladı.
Allah Allah. Niye demedim ben ya?
Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Ben...
Şöyle merhabalar.
Merhaba.
Ya çocuğumu şöyle bir dakikana koyup arabadan eşimi alıp geleceğim de. Şöyle izninizle. Nasıl? Ee, çantamı alıp geliyorum. Çok sağ olun.
Ya çok teşekkür ederim baktığınız için. Çocuğum üşümüştür, alayım ben. Çok sağ olun.
Ya çok teşekkür ederim. Zahmet oldu da. Çok sağ ol. Bebeğim nerede?
Giyiniyordu sizinle.
Nasıl?
Şu tarafa doğru gitti ama.
Amca otur amca, hiç rahat, rahatını bozma. Heh, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> on saniye annesini alıp geliyorum abi. Hemen dursun burada. Hemen geliyorum. Annesi şurada.
Eşim oradaydı az önce gitmiş. Heh, nerede?
Bebeği burada bir adam götürdü ya.
Nasıl götürdü amca?
Ha şimdi ya ben ha.
Allah Allah.
Vallahi ya ben dedim o değil, adam burada yok odur. Aynı senin kaza gibi.
Benim kazağımı giymiş.
Abu, abu araya girdi, abu araya.
Amca çocuğu niye bıraktınız siz? Nereye girdi?
Ya ne bileyim abu araya girdi ya.
Allah Allah.
Al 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 al. Alo. Bak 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 ana.
Ha hop. Ha ne haber kanka? Sen mi aldın?
Evet.
Ha tamam iyi yaptın. Ha tamam o benim ikizim. O benim ikizim tamam bana söylemeden almış.
İkiziz biz, kardeşiz. Kardeşiz biz, ikiziz.
Ne bileyim kardeş oldunuz Allah aşkına.
O benim Evet. Oğlum niye söylemiyorsun ya?
Ne bileyim abi, sen buradan al dedin ya.
E, tamam da insan söyler ya. Neyse.
Özür dileriz dayıcım ya, kusura bakma.
Durup kendimize.
Çocuğu şey yaptın bak burada amca beni dövecekti. Sen
Hadi öyle.
Evet.
seni al.
Tövbe yarabbim ya.
Sağ olasın.
Şimdi kameramız şurada. Çok teşekkürler tepkiniz için.
Tamam.
Siz bir an
Anlıyorum, anladım. Yüzünüz benzemiyor, kıyafetiniz benziyor olabilir. Veremezdim yani. Siz eşinizi bekleyin.
YouTube izliyor musunuz?
Evet, takılıyorum, evet.
İbrahim'le dünyayı geziyor. İbrahim Hayta Yollarda YouTube kanalı var.
<laughs> Aynen.
Daha Bali'den yeni geldi. Bu hafta da Bali'ye gidiyor. Arada video çekelim dedik.
Anladım. Ya gözlükten tanıyamadım olabilir ama.
Çok teşekkürler tepkiniz için.
<laughs> Hayır, rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar bu arada İbrahim kanalı linki de aşağıda. Dünyayı geziyor. Çok güzel ülkeleri tanıtıyor. Tavsiye ediyorum izlemenizi.
Biz aslında kamera şakası yapıyorduk amcacığım. <laughs> Bu aslında bir kamera şakasıydı. İnsanlarımız ne tepki verecek aslında bunu görüyorduk.
Yok ya ben dedim bunu değil. Bu, bu araya girdi seni.
Ama aldı gitti vallahi amca, hiç de şey yapmadınız. <laughs>
Ya arkadaş dedi aynı. Ya dedim o değil. Ben diyorum o değil, o diyor aynı. Ya. <laughs> Kazak aynı diyor. Ya dedim. Bu eşortman gibi.
Neyse. Evet, neyse sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol hadi.
Sağ olun.